Haminem son lokma. Hadi ne olur. Hı.
Günaydın.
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 Günaydın Haminem.
Günaydın. Ay bak ben bitirdim bile.
Oh. Güzelce yedin mi?
Doyurdun mu karnını?
Ha, doydum doydum. Benim terzide randevum var, gitmem gerek. Size afiyet olsun.
Dur Haminem dur.
Otur bir çay içelim mi öyle gidelim. Olmaz mı?
Nur! Nur bakar mısın kızım?
Buyurun Sevda Hanım.
Haminemi bir odasına götürüver sana zahmet. Tamam. Hadi bakalım.
Ay gel gel gel. Ay benim odada bir top lila rengi kropteşim kumaş var. Onu al terzi muallaya götür. O bana lila rengi bir elbise dikecek. Ben de Abdi Paşa'nın davetinde giyeceğim onu.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Ben de yapmadım. Kahvaltımı sizleri bekledim.
Kusura bakma abla, geciktik biraz. Çocuklarla yukarıda keyif yaptık da.
Adnan'ı biliyorsun. Yatak keyfine bayılıyor.
Bilmez miyim? Adnan yatağa bir girdi mi yorganın bir o tarafından bir bu tarafından çıkıyor. Oyun oynuyor, çok seviyor.
Gazete şimdi geldi beyim.
Sağ ol Fadik.
Fadik, benim çayımı tazeler misin?
Bana da bir çay ver Fadik.
Demir'le Züleyha'ya da bir çay getir.
Aşağılık şerefsiz.
Ne oldu?
Ne oldu Demir?
Bu it kim olduğunu tüm Çukurova'ya ilan etmiş.
Ne diyorsun sen? Okur musun lütfen?
Ben Fikret Fekeli. Sizler beni Musa Fekeli'nin oğlu Ali Rahmet Fekeli'nin yeğeni olarak tanıyorsunuz. Öncelikle Demir Yaman'la aramızda gelişen olaylar neticesinde hakikati bu şekilde duyurmaya mecbur kaldığım için siz Çukurovalılardan özür diliyorum. Bilinmesini istediğim hakikat şudur. Benim damarımda dolaşan kan Adnan Yaman'a aittir.
Demir, Demir, Demir.
Demir, Demir sakin ol
Şerefsiz adi.
Sakin olur musun?
ne olur oğlum sakin.
Nasıl sakin olayım Züleyha?
Sakin ol. Bana söz vermedin mi? Sakin olacağım dedin.
Ben bu şerefsizle uğraşmak zorunda mıyım?
Değilsin. Uğraşmayacaksın zaten. Sakin olacaksın. Öyle mücadele edeceğiz bununla.
Allah kahretsin!
Demir lütfen.
Demir. Demir. Nereye gidiyorsun? Kötü bir şey yapmayacaksın değil mi?
Bir şey yapmayacağım Züleyha.
Demir sakın oğlum. Sakın bak bir delilik yapma, aileni düşün.
Bak bizi düşün, çocuklarımızı düşün, tamam mı?
Bir şey yapmaya gitmiyorum, tamam, sakin ol.
İyi. Öfkene yelinip bir şey yaparsan giderim. Yemin ediyorum çocuklarımı alıp giderim, bulamazsın beni.
Züleyha, bizi tehlikeye atacak bir şey yapar mıyım hiç? Bir şey yapmayacağım, söz veriyorum.
Fikret Fekeli Adnan Yaman'ın oğluymuş, öyle mi?
Kan akacak kan.
İki paralık soyadınızı da kuruşunuzu da istemem demiş.
Çukurova yangın yerine dönecek.
Döndü bile. Fekeli ağamın kalbi dayanmadı baksana. İlanı gördü demek.
Aynen öyle. Eyvah.
Demir Yaman geldi.
Selamünaleyküm İsmail Usta.
Aleykümselam beyim, hoş geldin.
Fekeli nerede?
Ağam hastanede Demir Bey. Kalp krizi geçirmiş.
Kalp krizi mi?
İlanı gördü demek ki. Sen sakin ol beyim. Ağam iyileşsin. O bir hal çaresi bulur.